Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de S C P'nin bir mobil oyunu çıkmış. Onu deneyeceğim. Yine cam açık. Ee, kolaydan başlasa orta derece. Sonra diyeceksiniz ki niye şey yapıyor. Allah'ın dediği olur. Yes. Şimdi ne, ne dediğimi ben de bilmiyorum aslında. Sallıyorum, tutuyor. Hmm. Buradan mı gideceğiz? Nereden alacağız?
Control, this is Agent Ulgrin. I need a request to open up cell three one one.
S C P ben miyim lan?
Hey, they've got some work for you. Do me a favor and step out of your cell.
Selam.
Just follow me. Oh, and by the way, we're authorized to kill any disobedient test subjects, so don't try anything stupid.
Olay olmuş belli.
You don't have a girlfriend, do you? Is it that obvious? Well, I'm definitely not a mind reader. Otherwise, I'd be locked up in this place, so yeah, I'd say it's pretty damn obvious.
Buradan mı gideceğiz? Tamam, gidelim.
Well, how am I supposed to get a girlfriend anyway when I have this job?
Eğer beni denek olarak kullanmayı düşünüyorlarsa çok kötü yanılıyorlar.
Tell her you work at some coffee shop or something.
Oyunun gittikçe beni sarıyor he.
Accidentally forgot to wash my hands.
Şaka bir yana oyun gittikçe insanı sarıyor.
And when I came home and there was blood all over my hands. What would I say to her then? I don't know, just... Well, we're here. I'm still disappointed I didn't get to punch you, but whatever.
Diğer adam niye gitti? Diğer adam niye gitti?
Oh, and by the way...
Şş. Hemen bana bir şey uzatıyordu. Alayım, bir ihtiyacım olur. Ben şimdi anladığım kadarıyla burada bir görevliyim.
Attention all Class D personnel. Please enter the containment chamber.
Allah belanı. Ben bunu biliyorum. Biz bunu arkamıza dön. Ondan göz temasını kestiğimiz anda bizi gebertecek.
Please approach S C P one seven three for testing.
Göz teması. Ay ben böyle işin.
There seems to be a problem with the door control system. The door isn't responding to any of our attempts to close it. So please maintain direct eye contact with S C P one seven three and... Wait, what the fuck? What the fuck is happening?
Evet. Evet.
Oh, shit. Oh, shit. Shit!
Ee, evet, olaylar büyüdü. Kaç. Canını seviyorsan kaç. Canını seviyorsan kaç. Yani hangi gerizekalılıkla böyle bir şey? Nasıl yanlış odaya girdim değil mi? Geçsene lan dümdüz. Şu anda çok korkuyorum, Allah belanızı. Nereden gideceğim ben? Şuradan gideceğim. Kontrolleri aşırı zor. Bu tam bir P C'lik oyun. Allah belanı. Ben şöyle geçeyim yoksa beni de öldürür.
Anladım kardeşim. Anladım ben sizi. Hmm, kartım yetmiyor. Oyun şimdiden altıma ettirdi beni. Allah'tan tuvalete gitmiştim. Tuvalete gitmeseydim. S C P kırk dokuz. Allahu Ekber. Şuralara bak. Bismillah. Allah belanı. Ne yapacağım ben şimdi? Kardeşim ben öldüm. Bunlar benim öldüğümü bilmiyor mu? Bir dakika beni gider. Halledemiyorum. Bir dakika. S C P yüz yetmiş üç. Hem evet. Şuradan gideceğim. Oraya gittiğimde öldüm ben. Eğer S C P oradaysa kaçacağım. Önce şu kapıdan geçmeyek. Önce başımıza bela alak. Ben sorun yaratıp sorun çözmede çok iyiyimdir. Benim favori şu utangaç adam var ya, S C P bilmem kaçtı onu. Hatırlamıyorum. Benim favori S C P'm o. Sizinkileri de bence bir yorum yazın. Benim favori S C P'min olmasının sebebi... Anladım kardeşim. Görüşürüz. Görüşmeyelim bence. Boğuluyorum lan. Evet, ışıklar yanıp sönecek. Oyunun ayrı bir gerilim bölümü var. Ben bu oyunun Pixel Stranger Things videosunu çekmiştim. Bu arada bir sevilmişti. Sevilen bir seriydi. Ondan sonra hatalar oluştu. Şeyler oluştu. Seriye son vermek zorunda kaldım. Kartım yetmiyor. Tamam, anladım. Anladım mesela ama ben şunları alacağım. İşime yarayabilir. Evet, burada başka bir S C P daha varmış. Orada öyle gösteriyor. Sinek bak, yarım saattir dadandım bana yeter. Telefondan oyun videosu çekmek de zor he. Çünkü ne yaparsan yapın başına bir şey dadanıyor. Mesela bazen sinek dadanıyor, bazen misafir oluyor. Zaten benim her çektiğim videoda ya misafirlikte oluyoruz, ya tatilde oluyorum.
Oh, canım azaldı. Canım çok azaldı hem de. Hmm, anladım. Çözelim. Arkam ben sana niye döndüm? Arkadaşlar. Tekrardan tekrarlayacağız. S C P kırk dokuzu biliyorum bu arada. yüz yetmiş altı tarafından öldürüldük. İşte benim de garip bir huyum var. Sevdiğim bir şey olunca. Evet. Bu arada o oda da yanlış oda. Onu anlamış olduk. Buradan gideceğim. Doğru oda burası. Bu sefer yemeyeceğim. İlerlesene gerizekalı. Ha. Bu oyunun kontrolleri de zor. Bu tam P C'lik bir oyun. P C'de de YouTube kanalım var. Her yerde YouTube kanalım var. Annemin telefonunda da kanalım var. Kendi telefonumda var. Babamın telefonunda yok. Tabletimde kurum tablet tabletimde de var. Ciddiyim. Tabletimde bile YouTube kanalım. Bilgisayarda pek bir alt başaramasam bile. Annemin telefonunda, kendi telefonumda iki kere kanal kurdum. Eğlence çöktü zaten. Ya mis gibi üç yüz elli altı aboneydim. S C P sıfır doksan altı utangaç adam. Allah'ım en sevdiğim geldi. Onu bulmam lazım. Ölsem de kalsam da onu bulmam lazım. S C P sıfır doksan altı. Utangaç adam. Buradan gitmemem lazım gibime geliyor ama. sıfır doksan altı. sıfır doksan altı. sıfır doksan altı. S C P sıfır doksan altı utangaç adam. Çok güzel. Sevezik. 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 Aha burada. İçimde bir ses diyor ki sağa git. Sağa her zaman hayırlıdır. Şu anda altıma ediyorum, çaktırmayın. Çaktırmayın, şu anda altıma ediyorum. Anladım kardeşim. Bence benim oradan gitmem lazım. Ben bir gerildim. Ben bir gerildim. Herkes okula giderken ben evde kaldım. Bismillahirrahmanirrahim. Git şuradan.
Mama. Ee, korkuyorum. Kaç. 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 Bir tane S C P'ye takıntılı etmiş bir tane arkadaşım var. S C P'nin bütün bölümlerini ezberlemiş bir arkadaşım var. Kendisine ben bu oyunu atsam gece gündüz oynar. Bir de onun bilgisayarı var. Bilgisayarında G T A beş oynuyordu bir ara. Hele ki şeyine de bile indirebilir. Şimdi diyeceksiniz ki niye geri dönüyorsun? Niye görevini yerine getirmiyorsun? S C P yüz altıya geldik. Önce şuradan gitmek istiyorum. Hmm. Geçemiyorum. Kartım yetmiyor. Kartım burada da yetmiyor. İllahi buradan gideceğim. Allah belanı ya. Senin gibi canavarın da ben tövbeli olmasam söveceğim de tövbeliyim işte, bir şey diyemiyorum. Başa. Taşır. Arıyorsun. Çıkmak istediğine emin misin? Baştan başa emin misin? Ben burayı kaydetmek istiyorum kardeşim. Neyse arkadaşlar, inşallah sırada başlamam. on dakika olmuş. Altıma etti. Bir on dakika bana yedi. Bana üç dakika bir gelse de altıma ettim. Korkudan üç dakika gibime geldi. Ben kapatıyorum. Bay bay.